kullanmaktansa ve yani bu koca bir paragrafı alıp atıf yapmaktansa yine atıf vermek suretiyle o kısmın, o paragrafın özetini koymak, yani gerekirse kendi cümlelerinizle çok daha etkileyici olur hocam. Buna yani nispeten daha anlaşılır. Çünkü bilimsel bir çalışmadır. Bu bilimsel çalışmayı olduğu gibi kullandığınız zaman çok fazla anlaşılamayabilir. Yani bir öğrencinin, başka bir öğrencinin bunu algılaması zor olabilir. Öğrenci kendi algıladığı şekilde özetleyip oraya koyup atıfta bulunursa çok daha fazla faydalı olacağını kanaatindeyim ben. Yani şey için de önemli, jüri için de önemli.
Ya Hüseyin Hocam bunun bilimsel mantığı da böyle değil mi? Şimdi İngilizce bir cümleyi siz olduğu gibi Türkçe'ye çevirebilir misiniz? Bu mümkün değil. Ya anladığınızı yazıyorsunuz değil mi hocam?
Anlamlı olmuyor hocam.
Hatta böyle alengirli bir takım cümleler var. Mümkün değil, çeviremezsiniz Türkçe'ye. Yani "I am interested in music" nasıl çevireceksin Hüseyin hocam? Yani İngilizceden olduğu gibi kırık tercüme yaptığın zaman gülerler. Anladığını yazacaksın oraya.
Anladığımız yazarken de şuna dikkat edelim. Sonuçta o fikir o kişiye, o makaleye ait, o çalışmaya ait. Dolayısıyla onun fikri her ne kadar kendimiz yorumlamış olsak da bu ana fikir ona ait olduğundan atıfta bulunmak gerekiyor. Atıfta bulunmaktan kaçmayalım. Bir de birebir alıp kopyaladığım zaman Fatih Hocam dediği gibi beş kelime kendi ifadelerimizi bir türlü özünden sapmadan kullandığımızda intihale de takılmıyor. Yani şeye de takılmıyor. Benzerliğe de takılmamış oluyor. Bu da son derece önemli. %30 olan benzerlik bir anda %25'e düşüveriyor. Dolayısıyla daha kısa kendi cümlelerimizle kaynakçadan bahsedersek iyi olur. Yöntem kısmında sayın hocalarım, projemizi yaparken takip edeceğimiz adımlardan detaylı bir şekilde bu kısımda bahsediyoruz. Deneysel bir çalışma yaptıysak, deneysel çalışmanın adımları, bu deneysel çalışmalarda bir takım ölçümler yaptıysak ne tür ölçüm cihazları, bu ölçüm cihazlarının özellikleri veya bir anket yaptıysak